İstanbul Sözleşmesi'ni, yani yaşam hakkımızı savunmak için sokaktayız. Kadınların katledilmediği, şiddete maruz kalmadığı bir tek gün bile yok. Güçlü direnişimiz sayesinde sözleşmeyi kaldırma girişimlerinden her seferinde geri adım atmak zorunda kalan iktidar, yirmi Mart iki bin yirmi tarihinde gece yarısı yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla sözleşmenin feshedildiğini açıkladı. Mecliste onaylanan uluslararası bir sözleşme, meclis devre dışı bırakılarak anayasaya ve uluslararası insan hakları hukukuna aykırı bir biçimde feshedilmek istendi. Bu karar anayasanın başlangıç ilkelerinin, temel hak ve özgürlüklere ilişkin düzenlemelerin ihlalidir. Kadına yönelik şiddetin bir kadın katliamı boyutuna geldiği ülkemizde bu katliamın önlenmesinin en önemli hukuksal dayanağının kaldırılması kararı, kadınları her türlü şiddete daha açık hale getiren, kadın katillerini, tacizcileri, tecavüzcüleri daha da cesaretlendiren kadın düşmanı bir girişimdir. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilme kararından bu yana giderek artan erkek şiddetine gözlerini kapatan iktidarın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı, pandemi döneminde kadına yönelik şiddetin tolere edilebilir ölçüde olduğunu açıkladı. Tolere edilebilir dediği her gün öldürülen kadınların hayatları, yani bizim hayatlarımız. Biz kadınlar, kadın cinayetlerini, giderek derinleşen cinsiyet eşitsizliğini, cinsiyetçi politikaları tolere etmiyoruz. Katilleri koruyup kadınları engellemeye kalkan siyasal iktidar, anayasadan eşitlik ilkesini kaldırmak istiyor. Nafakadan mal paylaşımına kadar tüm ekonomik kazanımlarımıza göz dikiyor. Ceza kanununda kadınlar için yaşamsal önemi olan kazanılmış haklarımızı hedefe koyuyor. Çocuk istismarını evlilikle meşrulaştırmak için ısrarlı bir çaba harcıyor. Şiddetin değil, boşanmanın zorlaştırılması için uğraşıyor. Bugün bu koşullarda hiçbir kadının, hiçbir L G B T İ artıların canı, varoluşu, hiçbir hakkı güvende değil.
Son günlerde yaşadığımız iktidar mafya kavgası esnasında kadın bedeninin nasıl nesneleştirildiğini, kadın bedeni üzerinde nasıl tepinildiğini, kadının nedenli ikincileştirildiğini gördük. Ama faillerden Nadira Kadirova'nın, Yelda Kaharman'ın, Gülistan Doku'nun hesabının sorulduğunu göremedik. Tüm bunlar failleri cesaretlendirerek kadın cinayetlerini, çocuk istismarını, tecavüzleri arttırıyor. Bizi cinsel yönelim, cinsiyet kimliği, yaşam biçimimiz üzerinden ayrıştırmanıza, ikincileştirmenize izin vermeyeceğiz. Cinsiyet bir eşitsizlik nedeni olarak ileri sürülemez ve hiçbir şiddet eyleminin gerekçesi olamaz. Birimizin şiddet gördüğü bir koşulda hiçbirimiz güvende olamayız. Erkek şiddetine maruz kalmak, ölmek istemiyoruz. Bu nedenle İstanbul Sözleşmesi'nin feshine karşıyız. Feshedilme kararını kabul etmiyoruz. Biz kadınlar hayatlarımız ve şiddetsiz bir dünya için mücadelemize devam edecek, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve özgürlüklerimizden vazgeçmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması ve sözleşmenin temelini oluşturan toplumsal cinsiyet eşitliğinin hayata geçirilmesi için tüm kadınları mücadeleye çağırıyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanması talebimizi haykırmak için bir Temmuz'a kadar ve bir Temmuz'dan sonra sokakta olacağız. İstanbul Sözleşmesi bizim, vazgeçmiyoruz. Kadın cinayetlerini tolere etmiyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. Nefrete inat, yaşasın hayat. Sokakta kazandık, sokakta savunacağız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.